Merhaba arkadaşlar. Bugün SCADA dersimizin son videosuyla beraberiz. Bugün yapacağımız işlemler, öncelikle şuradan başlayalım. Tools'tan Computer Setup with Editor kısmına geliyoruz. Burada alarm kısmında gördüğünüz gibi hiçbir bizim alarmımız yok. Alarma tıklayıp burada parametreye sound 1 diyeceğiz. Sonra browse kısmına geldiğimiz zaman value'da burada yerel disk, Windows, Windows'tan Media, Media'nın içinden de herhangi bir sesi seçebiliriz. Mesela Tada'yı seçelim bir tane. Sonra şöyle yapalım. Add diyelim. Sonra Sound 2 kısmına geldiğimiz zaman Media, Windows, Media, oradan çan sesi olabilir mesela. Add diyelim. Sonra 3'ü de girelim. Windows, Media'ya geçtik galiba yine. Media. Bu sefer de Ding sesi olsun. Add diyoruz. Şu an 3 sesimizi de koyduk. Şimdi bunları koyduktan sonra alarm, bunları önce gerçi burada save var. Şu an oldu galiba. Şimdi buradan sonra alarm kategori kısmına geliyoruz. Alarm kategorisi. 1 olduğunda mesela 1 çalsın. Replace. 2 olduğunda 2 çalsın. 3 olduğunda 3 çalsın. Üçüne de ayrı zil sesleri koyduk. Bunun üzerine deneyebiliriz aslında. Run diyelim. Buradan sadece mesela birler aktif olsun.
Gördüğünüz gibi az önce seslerimizi çıkarttık. Şimdi Computer Setup Wizard'a geliyoruz. Buradan Custom, devam, devam, devam. Buralara geçiyoruz. Burada Alarm Client diyor. Burayı da açtık. Buralarda oldu. Şimdi bunu yaptıktan sonra Communication'a geliyoruz. Burada Alarm Server kısmı var. Burada F2'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada eğer bir şey çıkarsa kullanabilirsiniz. Burada çıkmadı. Publish gibi bazılarında çıkıyordu. Biz kapatalım burayı. IO Device kısmı var burada. Buraya geldiğimiz zaman burayı kapatalım. IO Device kısmı geldiği zaman Alarm Device diye bir şey atayalım. Şunun kodu 12. Run milk dev 1 nokta cdk yazıyoruz. Burası generic oldu. Burası disk drv. Tamam, bunu da add dedik. Sonra buradan çıkıyoruz. Burayı compile ediyoruz. Sonra buradan çıktıktan sonra device kısmımız var bizim. Buraya sistemden device'a geldik. Burada device'da past log diye bir kısmımız var. Buraya geliyoruz. Şöyle device'a gelelim. Evet. Burası past log diye. Formatı tamamen siliyoruz. Buraya da past alt rep nokta rtf diyoruz. Burası ASCII device -1. Buraya add dedik. Dördüncümüz de oldu. Şimdi sonrasında bunu da bir compile ettik.
Şimdi reports kısmına geliyoruz. Burada da past cluster'ımız milk P. Burası past.rtf, output device'da past log. Evet, çıktı zaten. Add diyoruz. Sonra edit diyoruz. Burada şimdi baştan yazıyoruz. Süt pastörizasyonu raporu. Şimdi bunun hepsini büyük harfe çevirebiliriz. Bu Calibri kalabilir. Ortalayalım. Hepsini büyük harfe. Pastörizasyonu raporu. Sonrasında alta iniyoruz. Tabii ki de küçültelim. Zaman iki nokta üst üste süslü parantez time parantez aç 1 parantez kapat süslü parantez tarih. Bunların tabi rengi böyle değil. Tarih iki nokta üst üste süslü parantez date parantezi kapat 1 1 değil 2 parantezi kapat süslü parantez. Evet, bunların tabi arası biraz olsun. Sonra sıcak su vanası parantez içinde hot water valve kapattık. Bunu kenara yaslasın. Parantez. Şunu kapattık. If valve alt cmd eşittir 1 then print f Else print f end. Sonra süslü parantez end, end. Bunu da yazdıktan sonra kaydet diyoruz. Kapat diyoruz. Compile diyoruz. Burada bir hata yapmışız. Neylerde hata yapmışız? Bir daha bakalım. İki tane hata var. Bir printf açık. Onda bir sıkıntımız var. Printf değil çünkü. Evet, orada bir sıkıntımız olmuş. Evet. Bunu printf yapmayacakmışız. Replace, compile, bir else print, else print go to else print. Nasıl bir hata var? Else print.
Yani print'te bir sıkıntı göremedim. Şu end'i büyütelim. Evet. Hatayı çözdüm. Orada tab yerine space bırakmam gerekiyormuş. Sonra <clears throat> bir tane sayfa oluşturuyoruz. Page kısmına geldik. Burada şimdi yeni sayfa açıyoruz. Buradan new diyoruz. New page. Normal. OK dedik. Burada OK dedikten sonra buraya şimdi buraya şöyle bir şey yapıyoruz. Buraya fx fonksiyonunu atıyoruz. Buraya atadığımız fx fonksiyonunun burada gördüğünüz gibi 502 yazıyor. Şimdi burayı save dedik. Buranın adını yazıyoruz hemen. Ünlem rtf alt file. OK dedik. Şimdi buraya sağ tıklayıp Page Properties diyoruz. Buradan Events diyoruz. Buradan On Page Entry, buradan da Page fonksiyon arıyoruz. Page Rich Text File. Evet. Buna girdiğimiz zaman ilk boşluğa 502'ye giriyoruz. Sonraki boşluğumuza şöyle yapıyoruz. Tırnak açıyoruz. Köşeli parantez, data, köşeli parantezi kapattık. Ters slash'ımızı koyduk. İki nokta üst üste ters slash mıydı? İki nokta üst üste ters slash. Evet. Past alt rep nokta rtf. Sonra buraya 0 Buraya 500. Buraya da 800 yazdık. Sonra uygula dedik. Tamam dedik. Şimdi run diyoruz. Continue. Tamam. Buradan Admin Tools şöyle yapabiliriz. Page. Bunu girdikten sonra disable, disable, gördüğünüz gibi bunların hepsini disable yaptık. Sonra bunları yaptıktan sonra buradan tekrar ana sayfaya gelelim. Tools, Admin Tools. Burada neresiydi? Burada tam sayfa on page entry, System Explorer. Buradan Configure Menu. Buradan buraya geldiğimizde sağ Generate, sağ click, New Button. Butonun adını değiştiriyoruz. Butonun adı, evet, buna adını değiştiriyoruz. Raporlar diyoruz. Sonra bunun altından New Item diyoruz. Bunun adı rapor al oluyor.
Edit item dediğimiz zaman aksiyonumuzda soru işareti report paste oluyor. Sonra diğer bir tane daha yapıyoruz. Bunun adı da new item. Bunun adı da rapora bak oluyor. Edit item. Bunda da ünlem ünlem rtf alt tire file oluyor. OK dediğimiz zaman şu an bunu yapmış olduk. Şimdi bunu yaptıktan sonra burayla işimiz bitti bizim şu anlık. Yes. Sonra buradan burayı kapattık. Şimdi bizim bir tane şeyi unuttuk burada. Page milk pastörizasyonu. Buraya yazı eklemeyi unuttuk. Text'i alıyoruz. Buraya bıraktık. Bırakmaz zaten. Normal sıcaklık diyoruz. Şöyle bıraktı. Şimdi bunun özelliklerine bakalım. Normal sıcaklık. Şimdi bunu güzelleştirelim. Bir 16 bold yapalım. Şimdi bunu uygula dedik. Bunu <clears throat> display effect'te display value'ya geldik. Multi state diyoruz. Şimdi multi state dediğimiz zaman bizim C'yi bir kere eleyelim. C'yi sildik. Şimdi A'ya geldiğimiz zaman diyoruz ki HTA nokta H or HTA nokta high high diyoruz. Enter dedik. B'ye de gelip diyoruz ki aynısını kopyaladık. Kopyaladık. Buraya da low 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 enterladık. Bunu yaptıktan sonra normal sıcaklık dedik. Eğer A olursa yüksek sıcaklık, sadece B olursa düşük sıcaklık, bu yanıyorsa sistem hatası var.
Hatta sistemi de büyük yazabiliriz. Sistem hatası var. Şimdi burayı tabi fill kısmında multi-state yapmak istiyoruz. Burayı delete dedik. A'yı kopyalamıştık. Low low low. Tamam. Eğer hiçbir şey yoksa normal sıcaklık, siyah bir yeşil bir sıcaklık, yeşil yansın. Eğer yüksek sıcaklıksa kırmızı yanıp sönsün. Düşük sıcaklıksa turuncu yansın. Eğer hata varsa full kırmızı yansın. Bunu böyle ayarladıktan sonra uygula diyoruz. Şimdi bunu bir daha bir compile diyelim. Hop. Ne hatası var? Şu hatalarımıza tek tek bakalım. Biri bununla alakalı. Bununla alakalıydı. Bununla alakalı şeye bakalım. Yanlışlık nerede? Şu an normal olması gerekiyor. Repast. Evet, şuradaki şeyi unutmuşuz. Şimdi bunu save. Şimdi bir daha compile edelim. Evet, oradaki hatamız da çözüldü. Şimdi run dememiz lazım. Run diyelim.
New past. Evet, olmadı. Burayı bakacağız. CS file'a bakacağız şuraya. Şimdi burada yüksek sıcaklık gördüğünüz gibi yanıp sönüyor. Bunu düşürelim birazcık. Evet. Şimdi buradan raporlara, rapor al kısmına geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi rapor bak dediğimizde bütün rapor önümüzde, saati dakikasına kadar hepsi önümüzde. Bu derslik bu kadardı.